Arkadaşlar terakotalarımızı beyaz yapıyorum. Neyse dediğim gibi Harry Potter'a devam edemiyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz normal John John tarzında gideceğiz.
Abla betonlar.
Beyaz terakota fazla yapmıyorum Emad ya. Yüzümde şey yok fazla beyaz terakota.
A, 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 şey diyeceğim.
Bakalım bakalım.
<laughs>
Melis! Tanesi on liradan seksen beş lira mı kızım?
Ne? on lira ucuz mu?
Ben, ben şey yap... Melis indir indir bak vallahi fiyat veririm.
Tanesi on lira, sekiz
Çalıştı kız o kadar.
Melis, Melis al.
yüz elli lira yapar.
O kadar çalıştım ben.
Melis al şunları, şunları al şimdi, bunları bana bedava ver hadi.
Oy.
Hadi.
Hayır, hayır,
Melis hayır.
Çok az
kazık, kazık.
Melis, Melis, Melis yapma.
Yarı yüzde elli indirim.
Yok çok az attın, hayır olmaz, kabul etmiyorum.
Ya Melis ne saçmalıyorsun? Tam al. Al şu bak arkadaşlar, bütün paranızı Melis'e verdim, ondan alacaksınız geri kalan
Hayır,
Ya hayır
parayı.
hayır Melis
ya.
Hayır
Bu ne?
abla, hayır, sakın
Böyle yapılmaz.
umurumda değil.
verme, bırak satın alsın.
Mel Melis.
sekiz yüz elli T L'den bahsediyoruz burada.
Melis bak. Ya saç tamam hadi
<laughs>
Oy.
arkadaş. Oğlum sekiz yüz elli liram var mı diye sor. Yok.
Bu, bu bizi hiç alakadar etmez.
Tamam tamam. E, dört yüz at bana. dört yüz at bana, kırayım sandığı.
Kızım dört yüz liralık ben sana elmas verdim. Kır sen sandığı. Hadi kır. Kır Melis.
Atmadı, hayır, hayır, yapma
At.
Yarı iki yüz de iki yüz de iki yüz atsın
öyle bir şey.
Tamam iki
iki yüz.
Emad, John John Craft'ın seri ka...
yüz olsun, evet evet.
Ya tamam kı...
iki yüz at.
Kızım attım elmas, tam iki yüz lira yeter.
Ek istiyor.
Elmas sayılmaz, bana cash lazım, bana para lazım.
<laughs> O zaman, o zaman ben elmasları ver, elmasları ver bana.
Kes.
Satayım onları, geri vereyim sana.
Can, canlıyı görelim.
Gel ver ver.
Verme verme, dolandıracak seni.
Ya Emad aldı. Ya. Arkadaşlar tamam hadi cidden hadi tamam Melis kır onları ver hadi. Al.
Tamam bana balta atsana.
Al. Ama bunu geri ver. Tamam bu benim şey dükkanımın baltası.
<laughs> Hadi bay bay.
Al bunu kır. Ya Melis onu almazsın ya. Ya yapma. Ya arkadaşlar bu kız her şeyi bir şey. Neyse Emad. Sen...